Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Sindirella'nın Rüyası. Bir zamanlar uzak, çok uzaklarda sihirli bir krallıkta yaşayan güzel ve zarif bir genç kız varmış. Adı Cinderella'ymış. Cinderella annesi küçük yaşta kaybetmiş ve acımasız üvey annesi ve üvey kardeşleriyle birlikte yaşamaktaymış. Günlerini ev işleriyle geçiren Cinderella'nın hayali bir gün gerçek aşkını bulmak ve mutlu olmaktı. Bir gün krallığın en büyük sarayında büyülü bir balo düzenleneceğini duyuruldu. Herkes davetliyle ancak Cinderella'nın kötü kalpli üvey annesi ona gitmemesine izin vermedi ve onu evde bıraktı. Cinderella odasında ağlarken bir peri belirdi. Peri Cinderella'ya yardım etmek istiyordu. Peri sihirli değneklerden birini salladı ve Cinderella'nın eski elbiseleri muhteşem bir gece elbisesine dönüştü. Ayakkabıları ise parlak camdan yapılmıştı. Ancak peri uyardı. Gece yarısından önce eve dönmen gerekiyor yoksa büyü bozulur. Cinderella periye minnettarlıkla sarıldı ve baloya gitmek için yola çıktı. Saraya vardığında tüm gözler ona çevrildi. Hiç kimse Cinderella'nın kim olduğunu bilmiyordu ama hepsi onun güzelliğine hayran kaldı. Cinderella balo boyunca prensle dans etti ve birlikte neşe içinde vakit geçirdi. İkisi arasında büyük bir anlayış vardı. Cinderella bu anlardan mutluluğu tatmıştı. Ancak peri uyarısını hatırlayarak gece yarısından önce saraydan ayrılması gerekiyordu. Unutmamalıydı. Ancak zamanın nasıl geçtiğini fark etmeyen Cinderella birden saat kulesinin çaldığını duydu. Panik içinde oradan hızla ayrıldı. Ancak bir anda ayakkabısı düştü ve saraya geri dönemedi. Cinderella'nın sadece cam ayakkabısı kalmıştı. Ertesi gün prens tüm krallığa dolaşmaya karar verdi. Prensin elinde tek bir ipucu vardı. Geceki dans partnerinin ayakkabısı. Ayakkabıyı giyen herkesin prenses olabileceğini düşünerek evleri dolaşıp ayakkabıyı denetti. Ancak hiçbir kız ayakkabının içine sığmadı. Sonunda prens Cinderella'nın evine geldi. Üvey annesi ve üvey kızları ayakkabıyı denemeye çalıştı ancak hiçbiri uymadı. Cinderella evde gizlice durumları izliyordu. Ayakkabının kendisine ait olduğunu biliyordu. Cinderella'nın gözleri parladı ve odasına koştu. Ayakkabıyı giydiğinde tam olarak uydu. Prens Cinderella'yı görünce hayretle ona doğru ilerledi. İkisi birbirinin gözlerine baktığında aralarındaki bağ daha da güçlendi. Prens ve Cinderella saraya geri döndü ve birlikte mutlu bir yaşam sürdüler. Cinderella artık prenses olmuştu ve kalbinin en derinlerinden gelen rüyasını gerçekleştirmişti. Bu masalda bize anlatılan şey hayatta hiç ummadığımız anda gerçekleşebilecek mucizeler. Cinderella'nın mutluluğu uzun sürmedi. Bir gün sihirli krallığa kötü bir büyücü saldırdı. Büyücü prensesi ve tüm halkı uyku büyüsüne hapsetti. Krallık sessizlik içinde kaldı. Prens Cinderella büyünün etkisinden kurtulmak için çaresizce çabaladı. Ancak başarısız oldu. Üzgün ve mutsuz hisseden Cinderella ormanda dolaşırken gizemli bir periyle karşılaştı. Peri Cinderella'ya yardım etmek istediğini söyledi. Peri Cinderella'yı uyandırmak için bir görev verdi. Cinderella'nın sihirli ormanın derinliklerinde bulunan altın yumurtalarını toplaması gerekiyordu. Bu altın yumurtalar büyücünün gücünü kıracak sihirli bir formül içeriyordu. Cinderella periye minnettar olduğunu dile getirdi ve görevini yerine getirmek üzere yola çıktı.
Uzun ve zorlu bir yolculuktan sonra Sindirella sihirli ormana ulaştı. Ormanda karşılaştığı engeller ve tehlikeler ona meydan okudu. Ancak cesur ve kararlı bir şekilde ilerledi. Altın yumurtaları bulmak için her yolculuk ona yeni bir sınav ve öğreti sağladı. Sonunda Cinderella'nın tüm altın yumurtalarını topladı ve Peri'ye geri döndü. Peri altın yumurtalardan sihirli bir formül oluşturdu ve Cinderella'ya nasıl kullanacağını öğretti. Cinderella bu sihirli formülü prensesin üzerinde kullanarak krallığı uyandırmak için saraya döndü. Cinderella büyücünün saraya girdiğini ve prensin yanında beklediğini gördü. Hızla hareket ederek sihirli formülü prensesin üzerine serpti. Büyü bozuldu. Prenses uyanırken krallık tekrar hayata döndü. Prens ve Cinderella krallığı kötülüklerden kurtardıkları için halk tarafından sevgiyle karşılandı. Birlikte krallığı yönetmeye başladılar ve adaletle dolu bir hükümdarlık sürdürdüler. Cinderella'nın rüyası gerçek olmuştu. Hem aşkı bulmuş hem de insanlara yardım etme gücünü keşfetmişti. Cinderella'nın cesareti, kararlılığı ve sevgisi herkesin kalbinde yer edindi. Krallık Cinderella'nın hikayesini nesilden nesile aktardı. Cinderella çocukların gözünde bir kahraman haline geldi ve masalı umut, sevgi ve hayallerin gerçekleşebileceği bir öykü olarak anlatılmaya devam etti. Ve böylece Cinderella'nın Rüyası masalı insanların içindeki umudu, sevgiyi ve cesareti canlı tutmak için sonsuza kadar sürdü. Her çocuk Cinderella'nın hikayesini dinlerken kalbinde büyülü bir dünyanın kapılarını açtı ve kendi rüyalarının peşinden gitme cesaretini buldu.